Selamun aleyküm. Cümleden hayırlı akşamlar diliyorum. Ben nereye gidiyorum? Ben bahçeye gidiyorum. Ufaktan dedim şöyle bir çekim yapayım. Koko, ne haber oğlum? He? Ne yapıyorsun? Bu Koko. Koko, Koko. Hadi gidelim. Hadi gel. Evet. Bizim manzaralarımız böyle. Aa, Mukoş. Muko da geldi. İş. Yani beni gördü gelirken. Gitsem mi gitmesem mi dedi. Koko da geldi. Ondan sonra sonradan yine geldi. Bizi bırakmadı. Yalnız bırakmıyor. Şuna bak. Evet, taraf yemyeşil vallahi. Evet, fındık ağaçları. Evet değerli ablalarım, kardeşlerim, ne yapıyorsunuz? Ne diyorsunuz? İyi misiniz? İnşallah bir yaramazlık yoktur. Papatyalar. Koko. Oğlum. Gel. Yanıma gel. Kokoş. Muko. Muko gitgide kendini belli diyor. Anne, anne oldu. Evet. Sanki burası çiçek bahçesi. Bakın, bakın. Ne güzeller. Bakın. Tomurcukları belli. Bizde bu ota kızıl ot derler. Başka ne derler bilmem. Karpuzların üzerlerine çok koyuyorlar bunları. Serin tutması için. Kızıl ot. Çiçeklerimize baksana yine güzel yol boylarında.
Yiğidin. Yiğidin çiçeği bu da. Semoş dün akşam canlıda bunu gösteriyor bana buraya aşağı inerken. Evet, kırmızı erik. Ay, erik dedi ki dişlerim gıcırıyor vallahi. Şuna bakın. Bu da elma. Arı bal topluyor. Çiçekten. Böğürtlen çiçeği. Bu da aynısı. Bu normali. Evet, bahçemize indik. Pancarlarımızın yanındayız. Pancarların yanındayız. Şunlar da kalmış bak. Kalmasın. Pırıl pırıl olsun pancarlarımızın dipleri. Ne güzel olmuş, ne güzel, ne güzel, ne güzel. <clears throat> Evet, domateslerimiz, biberlerimiz harika, harika. Bir hafta sonra buradan Semoş domates yiyebilir. Baksana ablalarım. Domatese bakın. Maşallah. Maşallah 40 bin kere. Pezilerimiz piyasaya çıktı bakın. Bakın şöyle. Bunlar da aynı bu şekilde peziler çıktı. Şimdi burayı yapacağım. Buranın da olsun temizleyeceğim. Evet, iş başa düştü. İş başa düştü. Ne yapıyoruz? Çapamızı elimize aldık.
Otları da şöyle bırakayım da. Götürebildiğim eve götüreceğim. Tavuklar için. Götüremedim de kalır, seneye gübre olur. Nasıl oluyor mu ablalarım benim? Kardeşlerim benim. Oluyorsa oluyor deyin, olmuyorsa olmuyor deyin.
Olmayan diyen var mı bakalım. Yorumlarda belli olur. Bu işi sen yapamıyorsun Celal abi diyen var mı bakalım. Bak sizlerden ayrı bir iş yapmıyorum burada. Vallahi otların içinde büyümemiş bile. Otlar ondan fazla büyümüş. Tezlerden.
Evet. Buraları yolduk. Ama otlar hep arada kaldı. Bunları toplayacağım. Şimdi değerli ablalarım, değerli kardeşlerim, nasıl olmuş? Yani bu ortadaki otlar hep yolunmuş olan. Şunlar mesela bakın. Bu otlar hepsi yolundu. Öyle gidiyor. Yolduğum yerleri, temizlediğim yerlere atıyorum ki bunları buradan temizleyeceğim. Ama gel gelelim buraya. Şimdi buraya kadar temizledim. Bakın. Bakın. Ben diyorum ki sizlere şu alanda diyorum, şurayı da diyorum, yani Semoş'a mı bıraksam acaba? Ne diyorsunuz? Eğer ki Semoş'a bırak derseniz burayı Semoş'a bırakacağım. Sadece Semoş temizlemesi için. Ya artık ben yoruldum da biliyorsunuz. Ne dersiniz bu işe? Şurayı. Sadece şurayı. Bakın şuradan, buradan buraya kadar böyle. Burayı Semoş'a bıraksam mı, bırakmasam mı? Ona göre yorumlarınızdan cevap bekliyorum değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Ben şimdi ne yapıyorum? Ben kahvaltıya gidiyorum. Sabah kahvaltısı yapmamıştım. Şimdi burayı Semoş'a bırakıyorum. Sizden karar gelene kadar burayı temizlemiyorum. Değerli ablalarım, değerli kardeşlerim benim. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Allah'a emanet etmeden önce bakın. Bunlar hepsi böyle yoldu. Bunları böyle alacağım. Tabii ki burası yorulmamış. Bunları böyle alacağım. Anam dökülüyor. Ana dökülüyor. Bakın. Durdurmadan götürdüm videoyu ama bir ses sallandı. Arada sırada bu şeyi yapıyorum ben. Elim dolu ya, o yüzden durduramadım. Şimdi bakın. Bakın. Alıyorum. Doğru. Tikenliğin içine.
Nasıl oldu şimdi? Tertemiz değil mi? Evet. Tertemiz oldu. Şimdi mesela diyorlar, siz diyorsunuz ki bana keşke otları tavuğa götürseydiniz. Acıktım, acıktım. Acıktım, acıkanda bu rampaya o kadar çıkılmıyor. Nasıl oldu değerli ablalarım? Tertemiz değil mi? Tabii ki. Buranın otlarını da toplayacağım hepsini. Yolduğumuz otları bir yere yatmıştık ya. O otlar. Şimdi o arayı Semoş'a bırakacağım. Özellikle, ama siz ne dersiniz bilmiyorum. Ama sen dersiniz ki orayı Semoş'a bırakma kardeşim derseniz bırakmayacağım. Burayı da yolacağım. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın. Saygıyla kalın. Sevgiyle kalın.